Değerli tüketiciler, bugün Beysukent'te görmüş olduğunuz gibi petek temizliği yapıyoruz ve gördüğünüz gibi bakın. Bakalım, iyice bakalım şöyle net çaprazda. Şuraları çekelim. Karşıdan alalım isterseniz. Alüminyum petek olduğunu gösterelim. Değerli tüketiciler, görmüş olduğunuz gibi değerli tüketiciler, kombimiz yeni sıfır takılmış Buderus marka. Tüketicimiz çok güzel bir bilgiye sahip olmuş. Yeni kombim eski petekteki tesisattaki pis suyla çalışmasın. Şimdi kombimizi normalde çalıştırdık. Bakın içinden çıkan suya. Kesinlikle ilaç, kimyasal kullanmadan peteklerin içindeki pisliği bakın. Bakın, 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 bakın. Oo, akıllara zarar. Burada bu petek temizliğini yaptıktan sonra ev sahibiyle beraber oturup ağlayacağız. Değil mi hocam?
Tabii tabii. Bu kadar kirden sonra.
Ev sahibimizi de çekebilirsiniz. Ev sahibimiz Amerika'da yaşıyor. Buraya hafta sonları kahvaltıya geliyor. Paranın olduğunu hissettim, ben de buraya sızdım. Buradan kaç para alacağım? Petek başı 400 TL alacağım. Hesabını siz yapın. Hoşçakalın.